Ben şunu çok merak ediyorum. Acaba erkekler doğurabilseydi, acaba doğurmaya nasıl bir anlam yüklerlerdi? Şimdi kadınlar doğurunca şöyle bir anlam yüklemişler. Canım kadın doğuruyor ama kadın bir tarla yani. Tohumu erkek ekiyor, kadın da büyütüyor. Asıl o çocuğun sahibi tohumu eken. Ne oldu? Şimdi bilim gelişti. Sadece tohumla olmuyormuş bu iş. Yani kadının da tohumu var, erkeğin de tohumu var. İki tohum birleşince bir canlı ortaya çıkıyormuş. Ama bunun bilinmediği dönemlerde çocuğun sahibi tohum sahibi olarak kabul ediliyordu. Dolayısıyla burada bile yani doğuran kişi kadın olduğu halde doğurtan kişi hiyerarşik olarak çok daha üstün, ikisinin de sahibi olarak görülüyordu. Bir de doğurma işini yapsaydı erkekler acaba o zaman doğurma işine nasıl bir anlam yükleyeceklerdi, nasıl kutsallaştırıp bunu kendi üstünlüklerinin acayip bir, harika bir delaleti olarak sunacaklardı bilmiyoruz. Bu bakış açısı insanlara çok doğal geliyor.